Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmet, merhamet ve ihsanının bir tecellisi olan cennet yaratılmış olup şu anda mevcuttur. İmtihan yurdu olan şu dünyada tüketilen fani nefeslerin neticesinde Kur'an ve sünnetin nurani istikametinde hayatını takva üzere tanzim edenlere lütfedilecek olan idrak ve hayal ötesi nimet ve güzelliklerle dolu cennet Allah'ın kullarına ebedi bir ikramıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde kıyamet günü ölümün kesileceğini ve böylece cennet ile cehenneme girecek olan kimselerin buralarda ebediyen kalacağını şöyle haber vermişlerdir. Kıyamet günü ölüm alaca bir koç suretinde getirilip cennetle cehennem arasında durdurulur. Sonra ey cennet halkı bunu tanıyor musunuz diye sorulur. Onlar da başlarını uzatıp bakarlar ve evet bu ölümdür derler. Sonra ey cehennem halkı bunu tanıyor musunuz denilir. Onlar da başlarını uzatıp bakarlar ve evet bu ölümdür derler. Bunun üzerine emredilir ve ölüm kesilir. Sonra da cennet ve cehennem ehlinin duyacağı bir şekilde ey cennet ehli ebediyet üzeresiniz artık ölüm yok. Ey cehennem halkı ebediyet üzeresiniz artık ölüm yok. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Resulüm sen onları pişmanlık ve üzüntü günü hakkında uyar. Çünkü onlar derin bir gaflete dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken bakarsın hesapları görülmüş ve iş olup bitmiştir. Meryem suresinin otuz dokuzuncu ayetini tilavet buyurdular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerimeyi okurken gaflet içerisinde olanları göstermek için mübarek eliyle dünyaya işaret buyurmuşlardır. Ebediyet haberini aldıklarında cennetliklerin sevinç ve neşesi, cehennemliklerin ise hüzün ve kederi kat be kat artacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu da şöyle haber vermişlerdir. Koç yatırılır ve kesilir. Eğer Allah cennet ahalisinin yaşamasına hükmetmemiş olsaydı sevinç ve mutluluklarının şiddetinden ölürlerdi. Cehennem ahalisinin de orada ebedi kalmasına hükmetmemiş olsaydı onlar da üzüntü ve kederlerinden ölürlerdi. Sevinçten ölecek biri olsaydı cennet ehli ölürdü. Üzüntüden ölecek biri de olsaydı mutlaka cehennem ehli ölürdü. Bu sevinç ve hüznün hayal edilemeyecek derecede yüksek olmasının tek sebebi ebediyet yani sonsuzluktur.
Ebedi olarak saadet ve huzur içerisinde bulunacağı ilan edilen bir kimse ile sonsuza kadar hüzün ve azap içerisinde kalacağı kesinleşen birinin hali aynı olabilir mi? Biri her türlü korku ve hüzünden tamamen kurtulmuş, sonsuz bir emniyet, huzur ve saadet içerisinde, diğeri ise kurtuluş için hiçbir ümit ışığı olmayan, müebbet bir mahkumiyete düşmüş bir halde bulunmaktadır. Azıcık bir ümidi olsaydı bu kadar hüzne gark olmazdı. Müminlerin cennete girmesi Allahü Teala'nın lütfu ihsanıyladır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir defasında hiç kimse amel ve ibadeti sayesinde cennete giremez buyurmuştu. Ashab-ı kiram hayretle siz de mi ya Resulallah diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet ben de, meğer ki Rabbimin lütfi ilahisi imdadı yetişe. Zira onun fazlı, rahmet ve mağfireti beni bürümedikçe ben de cennete giremem. Yaptığım ameller beni de kurtaramaz buyurdular. Demek ki Allah'ın rızasını celbedecek olan ibadet, taat, hizmet ve salih ameller için elden gelen bütün gayreti göstermekle beraber bunlara güvenmeyip daima Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremine, fazlu ihsanına sığınmak hepimiz için gerekli olan mühim bir kulluk edebidir. Diğer taraftan cennetteki bazı derecelere ise Cenab-ı Hakk'ın dilemesiyle herkes kendi iman ve ameli nispetinde nail olacaktır. Dünyada nefislerinin esiri olarak gurur, kibir ve azgınlık içinde ömür tüketen, hiçbir hesap kaygısı duymadan sufli hazlar peşinde çılgınca koşturan kimseler, ahirette hep korkular içinde kalacaklardır. Lakin dünyada Allah'tan ve onun azabına uğramaktan korkarak harama düşmekten titizlikle sakınan ve ömürlerini istikamet üzere yaşayanlar ise ahirette korkulardan kurtulup ebedi bir huzura nail olacaklardır. Nitekim ayeti kerimelerde şöyle buyurulmaktadır. Kim de Rabbinin huzurunda duracağından korkar ve nefsini kötü arzularından alıkoyarsa şüphesiz cennet onun barınağıdır. Naziat suresi kırk ve kırk birinci ayet. Rabbinin huzurunda hesap vermek üzere duracağından korkan kimseye iki cennet vardır. Rahman suresi kırk altıncı ayet. Muttakiler cennette birbirlerine, evet biz bundan evvel ailemiz arasında bile ilahi azaptan korkardık. Allah bize lütfetti de bizi vücudun içine işleyen azaptan korudu. Gerçekten biz bundan evvel ona yalvarıyor, bizi korumasını istiyorduk. Şüphesiz o çok keremkar ve pek merhametlidir derler. Tur suresi yirmi altı ve yirmi sekizinci ayetler.
Yine Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere Cenab-ı Hak cennet ehline orada hiçbir zaman bıkkınlık ve yorgunluk hissettirmeyecektir. Ve onlar şöyle derler: Bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun. Hakikaten Rabbimiz çok bağışlayan, kullarının amellerini ve şükürlerini kabul buyurup mükafatını bol bol verendir. Lütfuyla bizi devamlı kılınacak yurda, cennete yerleştirdi. Artık burada bize ne yorgunluk gelir ne de bir usanç duyarız. Fatır Suresi otuz dört ve otuz beşinci ayet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de cennete girecek bir kısım insanlar vardır ki onların kalpleri kuş kalbi gibi tevekkül ve teslimiyet içindedir buyurmuşlardır. Yani cennet Allah'ın rızasını kaybedip gazabına uğramaktan hakkıyla korkan, günahlardan titizlikle sakınan, insanları incitmekten son derece uzak duran ve Allah'a layıkıyla tevekkül eden iyi kalpli müminlerin varacağı bir yerdir. Peki cennet nasıl bir yerdir? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de cennetin genişliği hakkında şöyle buyurmaktadır. Rabbinizin mağfiretine ve takva sahipleri için hazırlanmış olup genişliği semalar ve yer kadar olan cennete koşun. Ali İmran Suresi yüz otuz üçüncü ayet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu hususta şöyle buyurmuşlardır. Cennetin yüz derecesi vardır. Her derecenin arası yüz senelik mesafedir. Cennette aşağıda olanlar yüksek derecelere sahip olanları sizin semanın ufkunda doğan bir yıldızı görmeniz gibi görecekler. Ebu Bekir ve Ömer onlardandır. Hatta daha faziletlidirler. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, şüphesiz cennetlikler kendilerinden yüksekteki köşklerde oturanları aralarındaki derece farkı sebebiyle sizin sabaha karşı doğu veya batı tarafında gökyüzünün uzak bir noktasında batmak üzere olan parlak ve iri bir yıldızı gördüğünüz gibi göreceklerdir buyurmuşlardı. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, onlar herhalde peygamberlerin makamıdır. Onlardan başkası oralara ulaşamaz dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bilakis onlardan başkası da oralara ulaşabilir buyurduktan sonra o kimselerin vasıflarını şöyle beyan ettiler. Canımı kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o yerler Allah'a iman edip peygamberleri bütün benlikleriyle tasdik eden kişilerin de yurtlarıdır. Hadis-i şeriflerde cennetle ilgili olarak da şu bilgiler zikredilmektedir. Cennetin binasının bir kerpici altın, bir kerpici gümüş, harcı keskin kokulu misk, çakılları inci ve yakut, toprağı da zaferandır. Cennette bulunan bütün ağaçların gövdesi altındandır.
Hatta cennette öyle bir ağaç vardır ki idmanlı bir ata binmiş olan kişi onun bir ucundan diğerine yüz senede varamaz. Öyle cennetler vardır ki yemek kapları ve içindeki her şey gümüştendir. Öyle cennetler de vardır ki kapları ve içindeki her şey altındandır. Değerli arkadaşlar, çeşitli soru, görüş ve önerilerinizi iletmek ya da merak ettiğiniz konular varsa benimle fikir alışverişinde bulunabilmek için YouTube kanalımızın sağ üst köşesinde bulunan Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben Mesut Sarı.